Sure yetmiş altı İnsan, El-İnsan. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. İnsanoğlunun sözü edilecek bir şey olmadığı, bir zaman diliminin olduğu bir gerçek değil midir? Biz insanı kendisini test etmek için iki ebeveynden, sıvı bir karışımdan yarattık. Böylece onu işiten ve gören yaptık. Ona iki yol gösterdik. Ardından o ya minnettardır ya da nankör. İnkarcılar için zincirler, prangalar ve alevli bir cehennem hazırladık. Erdemlilere gelince onlar nektarla tatlandırılmış bardaklardan içeceklerdir. Tanrı'nın kulları için ayrılmış bir pınar. Onların istediği gibi fışkıracaktır. Onlar sözlerini yerine getirirler ve son derece zor olan bir güne derin saygı duyarlar. En sevdikleri yiyecekleri yoksullara, yetimlere ve esirlere hibe ederler. Biz sizi Tanrı uğrunda yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık bekliyoruz ne de teşekkür. Biz sefalet ve bela dolu bir günde Rabbimizden korkuyoruz. Sonuç olarak Tanrı onları o günün fenalıklarından korur ve onları sevinç ve gönül ferahlığı ile ödüllendirir. Kararlı olmalarından ötürü onları cennetle ve ipekle ödüllendirir. Orada lüks mobilyalarda rahat ederler. Ne güneşin sıcağından etkilenirler ne de bir soğuktan. Orada üzerlerini gölge kaplar ve meyveler ulaşılabilir noktaya getirilir. Onlara gümüş kaplar ve şeffaf bardaklarda içecekler servis edilir. Gümüşten yapılmış olsa da şeffaf bardaklar, onlar haklı olarak tüm bunları hak ettiler. Lezzetli tatların oluşturduğu içeceklerin tadını çıkarırlar. Selsebil olarak bilinen oradaki bir kaynaktan. Kendilerine ölümsüz hizmetçiler servis yapacaktır. Onları gördüğünde saçılmış inciler gibi gözükürler. Nereye baksan saadet ve mükemmel bir hakimiyet göreceksin. Üzerlerinde yeşil kadifeden elbiseler, atlas ve gümüş zinetler olacaktır. Rableri onları saf içeceklerle rızıklandıracaktır. İşte bu sizi bekleyen ödüldür. Çünkü gayretleriniz takdir edilmiştir. Biz sana bu Kur'an'ı vahyettik. Tarafımızdan özel bir vahiy. Kararlılıkla Rabbinin buyruklarını uygula ve onlardan hiçbir günahkar inkarcıya itaat etme. Ve gece gündüz Rabbinin adını an. Geceleyin onun huzurunda secdeye kapan ve onu birçok uzun gecede yücelt.
Bu insanlar kafası sürekli şu fani hayatla meşgul olanlardır. Oysa hemen önlerinde duran ağır bir günü önemsemezler. Onları biz yarattık ve biz yerleştirdik ve irade ettiğimiz zaman onların yerine başkalarını geçirebiliriz. Bu bir hatırlatıcıdır. Her kim irade kullanırsa Rabbine varan yolu seçsin. Ne irade ediyorsanız edin, Tanrı'nın iradesine göredir. Tanrı her şeyi bilendir, bilgedir. O kimi irade ederse onu rahmetine kabul eder. Haddi aşanlara gelince, o onlar için acı veren bir azap hazırlamıştır.